Burcu Esmersoy sosyeteye kendini sevdirdi. Burcu Esmersoy Mart ayından beri aşk yaşadığı sosyetik Allan Hakko'dan sonra ailesinin de gönlünü fethetti. Burcu gelin sevildi. Sosyetik sevgilisinin annesi Karole Hakko ile kardeşi Romina Hakko Garih Instagram'da güzel sunucuyu takip aldı. Bu takipleşmede Hakko ailesinin Burcu Esmersoy'u gelin olarak onayladıklarını gösterdi. Ünlü sunucu yakın zamanda evlenebilir. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.